Örneğin 1000 tane Solana'yı 33 dolardan aldığımız takdirde bizim maliyetimiz tam tamına 33 bin dolar olacak arkadaşlar. En baştan piyasa düzeldi. İşte Solana en baştan 260 dolara geldi. Ne oluyor? Senin kazancın da direkt olarak 260 bin dolara çıkıyor. Yani senin 1000 tane Solana'ya 33 bin dolar maliyet verirken toplam kazancın da 260 bin dolar olacak arkadaşlar. Hadi gelin bir de AVAX'a bakalım. Şu anda AVAX'ın güncel fiyatı 15,5 arkadaşlar. Diyelim AVAX geldi 14 dolar oldu. 1000 tane AVAX'ı toplamda 14 bin dolar maliyetle satın alacaksın. 150 dolar olan ATH seviyesi AVAX'ın 150 dolara geldiğinde senin kazancın 150 bin dolar olacak. Yani şimdi burada sen AVAX'tan mı daha çok kazanıyor olacaksın yoksa Sol'den mi daha çok kazanıyor olacaksın? Hadi gelelim hep birlikte hem maliyet hesaplayalım hem de kar hesaplayalım. Hala bu kanala abone değilsen kanala abone olup bildirimleri açarsan beni mutlu edersin ve aynı zamanda videoya bir like bırakarak da bizleri mutlu etmiş olursun kardeşim. Şu anda Solcoin'in dolaşan arzı 343 milyon. Toplam arzı da 511 milyon arkadaşlar. Haftalık Sol grafiğine bakacak olursak görmektesiniz ki tepki alan bir bölgede şu anda Solcoin yükselişe geçmiş. Tabi Bitcoin'in normal dominans satması ve aynı zamanda diğer altcoin'e de yükselmesiyle birlikte Solcoin'e tabii ki tepki alarak yükselişe geçmiş arkadaşlar. Ama genel grafiğe baktığımızda genel grafik ATH'ın gerisinde kalmamış arkadaşlar. Hala başlangıç bölgesinden yükseliş bölgesinde güzel bir bölge durmakta. Peki şu anda Solcoin alınır mı arkadaşlar? Açıkçası ben Solcoin'den birazcık şikayetçiyim. Niye şikayetçiyim? Çünkü artık adamlar sosyal medyayı kullanmıyor. Ve bu benim canımı sıkıyor. Aslında kullanıyorlar ama bunu düzenli olarak kullanmıyorlar. Örnek vermek gerekirse şimdi çok güzel bir örnek vereceğim. AVAX sahibinin CEO'su işte Selim Bey, atıyorum size. Adam hizmetçisini ekmek almaya gönderirken bile bunu paylaşıyor. O duruma geldi artık yani. Her aktivite, her yapılan proje paylaşılıyor. Ama Sol bir türlü yapmış olduğu hiçbir projeyi kendi ağlarında paylaşmıyor. Mesela Sol ağının zamanında yapmış olduğu, hatta bir hafta önce, 1,5 hafta önce olması lazım. 1,5 hafta önce yapmış olduğu kendi akıllı telefonu çıkarma özelliğini henüz Twitter'da duyurmaması kötü bir durum arkadaşlar. Niye bunu duyurmuyor? Belki bunu duyursa Sol'de hareketlenme olacak. Sol'e yatırımcı gelecek. Sol daha iyi olacak. Belki projesi bir anda ağırlaşacak, güzel olacak. Ama maalesef Sol sosyal medyayı kullanmada birazcık geri. Ve aynı zamanda yapılan yazılımsal olaylar da bunun üzerine geliyor. Niye? Sol'de hala çözülmemiş yazılımsal olaylar devam ediyor arkadaşlar. Bu da Sol ağının kötü bir durumda olduğunu gösteriyor bize. Hani bu da birazcık yatırımcı kaybettiriyor ki Sol son dönemlerde aşırı bir yatırımcı kaybetti bu yüzden dolayı. Ne oldu? Adamlar her sürekli, her dönemde, her iki ayda bir yazılımda ciddi sorunlar yaşamakta ve bunların bir türlü önüne geçemiyor.
Bu da Sol yatırımcısına hem böyle bir şüpheye düşürüyor hem de istemsizce Sol'den gelen parasını çıkartmak zorunda kalıyor. Açıkçası bu olaylardan sonra ben de Sol'deki paramı çıkartmak, nakite dönüştürmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü artık bir korku saldı. Niye? Çünkü yazılımsal olaylar sürekli devam etmekte ve Sol'ün şu an düşmeyeceği noktaya düşmesi de insanın moralini bozuyor arkadaşlar. Bu yüzden şu anda ben Sol almayı düşünmüyorum ama ileri bir zamanlarda Sol almaya açığım. Mesela ne zaman Bitcoin 11.000'e geldiğinde, Bitcoin 12.000'e geldiğinde büyük bir ihtimalle Sol de yani 25.000, 20.000 dolarlarına gelecektir arkadaşlar. O zaman büyük bir ihtimalle ben de Sol coin alabilirim. Ondan sonra ATH bekletebilirim arkadaşlar. Gelelim AVAX'a, ama AVAX'a gelmeden önce sizden bir şey istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bir like atmadıysanız like atarsanız mutlu olurum. Mutlu ediyor beni çünkü. Hadi başlayalım. Örnek vermek gerekirse şu anda AVAX'tan 1000 tane aldım. Bunu demiştim ben. Bunu geç, bunu geç, bunu geç. Şu an AVAX'ta başka bir bölgedeyiz. Arkadaşlar AVAX'ın şu an dolaşan arzı 282 milyon 574 bin tane AVAX arkadaşlar. Max arzı belli olan bir kripto para, bu yüzden bana güven veriyor. Çünkü ben her zaman max arzı belli olan kripto paraların içerisine enflasyon girmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü max arzı belli, enflasyon girmez. Belli bir yakım ve belli bir alım söz konusu. Bu yüzden asla ama asla kolay kolay enflasyon girmiyor kripto paraya. Toplam arzı da şu anda 404 milyon. Açıkçası 404 milyon mu? Aynen 404 milyon arkadaşlar, pardon. Bir anda 404 milyar diye okudum. Şok oldum bir an, ne oluyor lan dedim. 404 milyar falan. O kadar var mıydı lan? Shiba mı lan bu dedim bir anda. Şok oldum arkadaşlar. Neyse. Şimdi AVAX'ın durumu bundan ibaret. Ve bence %39'luk bir dolaşan arz dilimiyle çok güzel bir yön kendisine vermiş durumda. Peki AVAX'tan ne gibi durumlarda şikayetçiyim? Ne gibi durumlarda seviyorum? Hadi gelin ona geçelim. AVAX'ın haftalık grafiğine baktığımızda görmektesiniz ki hala 9.60 bölgesine gelmedi ve benim hala nedense 9.60 bölgesinden bir umudum var arkadaşlar. Bu bölgeden çok yüksek bir tepki almasını bekliyorum açıkçası. Ama onun dışında fark ettiyseniz ki 13.70 bölgesinden güzel bir tepki aldı ve bu tepki üzerinden güzel bir yükseliş sergiledi. Ve şu anda hala bulunduğu bölgeyi korumaya çalışıyor arkadaşlar. AVAX'ın bu sağlam duruşu beni her zaman mutlu etti. Belki de Luna olayı olmasaydı AVAX şu anda 16 değil de 25 dolarda 30 dolarda olabilirdi arkadaşlar. Luna yüzünden AVAX'ta büyük bir düşüş yaşadı ve hala Luna'nın elinde AVAX olduğu düşünülüyor. Ben AVAX'ın CEO'sunun bir lafını söylemek istiyorum. Emin Bey'in bir lafını söylemek istiyorum. O şunu diyor. Şu an Luna'nın elindeki AVAX'lar bizi herhangi bir şekilde düşürmez arkadaşlar. Çünkü o kadar yüksek bir AVAX grubu yok. Ve grup olmadan dolayı da o kadar yüksek bir düşüş olacağını düşünmüyorlarını söylediler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Peki şu anda AVAX alınır mı? Arkadaşlar ben şu anda stokluyorum zaten AVAX'ı. Yalan olmasın. Şu an toplamda 720 tane mi 740 tane mi AVAX'ım var. Binance TR üzerinde toplamda 470 tane AVAX, 470 tane mi? Pardon bir dakika bakıyorum şöyle. Bir anda 1000 dedim bu arada ya, 470 bin tane. 470 tane AVAX bulunmakta arkadaşlar. Normal Binance Global'de de 272 tane AVAX bulunmakta. Ortalama 800 tane 850 tane falan AVAX bulunmakta arkadaşlar. Ortalama bir hesap yaptım. Ortalama hesaba bak. Ortalama hesap <laughs> 7000 tane, ben 850 tane diyorum ya.
Keşke onlar da ortalama yaparken böyle olsa. Ama değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Peki ben AVAX'tan şikayetçi miyim? AVAX'tan mutlu muyum? Durumlar nedir? Ne gidiyordur? Arkadaşlar şimdi şunu söylemek gerekirse AVAX'ın hem dolaşan arzındaki azlık miktarı benim hoşuma gidiyor. Yani şu demek oluyor ki bir sürü insan AVAX alıp satıyor hala. Ve hala AVAX'ı bazı insanlar cüzdanlarını tutmaya devam ediyor. Yani hala bir tutan bir kitle, tutan bir balina, tutan bir bölge, bölüm, topluluk var arkadaşlar. Ve bunun dışında şimdi AVAX'ın bence şu yönünü seviyorum çünkü çoğu böyle ünlü analizci şunu söylüyor. AVAX'ın ileri zamanlarda Ethereum'un yerini alacağı söyleniyor. Bunu Sol için de söylüyorlardı bir sıra. Bak bir sıra bunu Sol için de söylüyorlardı. Ne oldu Sol'de? Bu yazılımsal hatalar tabii ki de Sol yatırımcısını geri teptiği için, dolaşan arz miktarını çıkarttığı için, enflasyon girdiği için ne oldu? İstemsizce Sol yatırımcısı artık yavaş yavaş Sol'den çekildi. Kendini AVAX satmaya başladı. Ve bunun üzerine çoğu ünlü analizci artık şunu demeye başladı. Sol değil de artık yeni Ethereum'un sahibi bize göre AVAX veya KDN. Bunun gibi mesela. Yani yeni yeni Ethereum yerine kişiler bulmaya başlıyorlar artık. Ve şu anda çoğu ünlü analizcinin gözünde gözde olan bir kripto para varsa o da AVAX. Peki niye AVAX? Çünkü her yapmış olduğu projeyi her sosyal medyada paylaşıyor. Yapmış olduğu her projeyi reklamından tutun, yani atmış olduğu, listelemiş olduğu her bulunduğu borsada güzel bir reklam geçiyor. Aynı zamanda bulunduğu bölgeyi korumaya çalışıyorlar ki bu en güzel bölge bulunduğu destek bölgesi veya direnç bölgesinde tutunmaya çalışan bir kripto para. Ben fark ediyorum da Sol kripto para, Sol mesela yakın bir zaman desteğini kırdı, aşağı düştü. Ama hala ben AVAX'ı bu kadar kötü bir piyasada 14 dolara kadar görmem yani mükemmel bir şey arkadaşlar. Düşünün, Luna faciası AVAX'ın üzerine geldi. Deflasyon macerası AVAX'ın üzerine geldi. İşte efendime söyleyeyim bu kötü piyasa AVAX'ın üzerine geldi ve AVAX hala normalde Sol'den daha beter düşmesi gerekirken Sol %80 düşüş yaparken AVAX sadece %45 düşüş yaptı. Bunun gibi düşünün. Yani arada böyle bir fark var arkadaşlar. Peki bu yükseliş esnasında tabii ki de ATH farkı var arkadaşlar ama ben şunu düşünüyorum ki AVAX bence yeni ATH'ını 150 doların üzerinde yapacak. Yani benim kafamda şu düşünce var arkadaşlar. AVAX yeni ATH'ını 150 dolar değil de 100 dolar değil de bence 250 dolarlara kadar çıkarabilecektir. Ki zaten yeni yapılan piyasadan sonra ben Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. Yani çok büyük bir yükseliş düşünüyorum Bitcoin'den. 69 bini geçeceğini falan düşünüyorum. Yakın bir zaman değil arkadaşlar. Bu piyasa ne zaman düzelirse. Ben Aralık ayına kadar, Ocak ayına kadar herhangi bir yükselme düşünmüyorum zaten. Bunu baştan söyleyeyim. Ne olur? 30 bin, 35 bin, 25 bin, 20 bin bu civarlarda gidip belki gelebilir Bitcoin. Ve bu civarda AVAX tabii ki de yükselen alçalan bir grafik oluşturabilir. Ama onun dışında ben çok yüksek bir yükseliş beklemiyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Ne olur biliyor musunuz? Benim AVAX'tan beklentim şu: ileri zamanlarda piyasa düzeldiği zamanlarda tabii ki de 5 yıllık bir kalkma planı gelecek arkadaşlar. Bu 5 yıllık bir kalkma planından sonra Bitcoin veya diğer piyasaların yavaş yavaş yükseleceğini düşünüyorum. Ve bu yükselişten sonra Bitcoin'de en kötü bir ihtimalle 100 bin lira kadar çıkacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Ki zaten yaptığınız analizlerde en kötü ihtimalle bir 100 bin aralığı görmekteyim ben. Onun dışında arkadaşlar AVAX'ın da buna istinaden Bu yükselişte 250 doları 300 doları rahat görebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani stoklarımı yapıyorum ben. Şu anda yapmış olduğum stoklar stoplu tabii ki de. Stop koyuyorum. Ne oluyor? 15'ten mi aldım? Kardeşim 14'ten stop koyuyorum. 14'ten mi aldım? Kardeşim 13'ten stop koyuyorum. Hani giden 1000 dolar olsun ya da giden 100 dolar olsun veya giden 10 dolar olsun. Alttan yine topluyorum. Hani stop oluyorum, topluyorum. Karda bozuyorum zaten, bir sıkıntı olmuyor. Bu yüzden ben şu anda AVAX alıyorum arkadaşlar. Ben Sol da alıyorum ama AVAX'ı daha fazla alıyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Açıkçası Sol mü AVAX mı derseniz arkadaşlar Sol kripto parası gerçekten de maliyet bakımından çok fazla ama ATH seviyesine geldiğinde, hatta Bitcoin çok güzel yükseldiğinde mükemmel bir gelir getirebilir. Ama AVAX'ta maliyeti az olan arkadaşlarımız için bence güzel bir gelir kapısı olabilir. Yani sonuçta şunu düşünün. 14.000 dolarla 1000 tane AVAX almak var. 14.000 dolarla 1000 küsürden daha az bir Sol ağı almak var arkadaşlar. Her zaman 1000 küsür, yani 1000 civarlarında olan bir kripto parayı tercih ederim ben. Hani gidip 600 tane Sol alacağıma ben 1000 tane AVAX alırım. Çünkü hesap yapıyorum arkadaşlar. O maliyetle Sol almaya kalktığımda bana neredeyse aynı maliyette aynı kazançta bir yüzdelik veriyor. Bir de yüzdelik düşüşlere baktığımızda biliyorsunuz ki Sol daha fazla bir düşüş yaşamış. Çok fazla bir düşüş var. Neredeyse yarı yarıya. Hani bu yükseliş de bence bu düşüşün ardını getirecektir. Hani AVAX yüzlere geldiğinde Sol'ün de ben 110'larda 115'lerde falan olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O düşünce bir yapım var şu anda. Bu yüzden ben şu anda AVAX'a daha fazla stok yapmaktayım. Sol'e daha az stok yapmaktayım ama benim favori iki tane kripto param varsa birincisi AVAX, ikincisi de tabii ki de Ethereum'dur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sol benim için 3. planda. Sol'e tabii ki de stok yapıyorum şu an. Kaç tane Sol'um var dersen çok fazla bir Sol'um yok arkadaşlar. Yani yanılmıyorsam 3000 dolarlık bir Sol aldım. Hala duruyor. Ama benim genel anlamda bütün neredeyse param Ethereum ve bir AVAX'ta. Tabii ki de stop koyuyorum. Stop koyup kar alıyorum. Kar alıp en baştan AVAX ve Ethereum alıyorum. Stop koyuyorum. Bir daha AVAX ve Ethereum alıyorum. Arttırmaya çalışıyorum. Elimdeki yüzdelikleri sürekli arttırmaya çalışıyorum. Yani ben başlarken 400 tane AVAX'ım vardı. Al sat yapa yapa, al sat yapa yapa 700'e kadar ben bu AVAX'ı çıkarttım arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay dostlar.